Kayahan'la arandaki bağı merak ediyorum.
Ben yanından bile geçtiğimi düşünmüyorum. Bu bir. Ne derseniz deyin.
Ben öyle düşünüyorum. Peki.
Ee, evet.
Aldım, kabul ettim.
İkincisi e, fe, çok feyz aldık. Üçüncüsü tanışıp konuşma ve e, öğüt dinleme şansım oldu hayattayken. Bu da apayrı bir e, özel bir durum. Bir kere de değil.
Evet, sen zaman geçirdin.
Birkaç zaman gidip geldik, konuştuk, zaman geçirebildik.
Allah rahmet eylesin diyelim tabii buradan.
Evet, Allah rahmet eylesin. Ondan sonra e, bu sadece benim değil, benim o dönemde müzik yaptığım bütün arkadaşlarım için geçerlidir. Kayahan'ın özelliği bence şuydu. Ben her yerde, birçok yerde söyledim. Kaçırılmış olabilir. Bize yaptığı şey şuydu, yani eline gitar alıp şarkı söyleyenleri. Şimdi o dönemde büyük orkestralar, büyük besteciler, büyük aranjörler, büyük söz yazarları vardı ve sadece onların yaptığı müzikler tutuyor ve dinleniyordu.
Evet.
Bunlar içerisinde büyük, hepsinin isimlerinin önüne büyük koyduğum için ki gerçekten de öyle oldukları için söyleyebilirim. Mesela Sezen Aksu, Onno Tunç, Atilla Özdemiroğlu, Aysel Gürel, müthiş söz yazarları, müthiş aranjörler, besteciler. Şimdi onların yaptığı şeye ulaşmak çok zordu. Ben Onno Tunç'a ulaşıp da bana aranje yap diyebilme imkanına sahip miydim? Ben ve benim gibi kimseler. Hayır. Ama Kayahan bir gitarıyla ve o zamanlar çok geç, genç olan bir aranjörle, İskender Paydaş'la bir gitarla, kendi sözü, kendi şarkılarıyla müthiş bir yere geldi. O zaman biz ve bizim gibilere bu işin olabileceğini inandırdı.
Umut var.
İnandırdı. Demek ki yapı, en büyük açtığı yol buydu. Bak, duyguların varsa, yazabiliyorsan, bir tane de gitarın varsa bu iş olabilir. Öyle her büyük kimselere ihtiyacın yok dedi sanki.
Başarabilirsin.
Evet, bu hem bir yol hem bir umut hem de bir cesaret getirdi. Bir yol açtı, umutlandırdı ve cesaret getirdi. En büyük şeyi odur bence.
Doğru söylüyorsun.
Bizlere gösterdiği şey budur.
Doğru, hiç bu açıdan bakmamıştım.
Evet.
Ee, albümün çıkış şarkısı Merhaba, değil mi? Onu da bir animasyon video klip yaptın.
Evet. Videosu var. O biraz geçti. Şimdi bu.
Evet evet, o geçti. Şimdi e, biraz önce gördüğümüz ve bayıldığım kaset kapağı gibi beni gene e, otuz yıl öncesine götüren.
Evet, o işte böyle şeyler e, yapmayı düşünüyorum ben.
Çok iyi fikir.
Bütün kliplerde.
Çok iyi fikir.
Farklı şeyler. Mesela ben de olmayabilirim.
Anladım.
Bazısında. Ben de olmayabilirim.
Evet, evet.
Sadece başka bir şey de olabilir.
Daha yumuşacık geldi bana, böyle bir fotoğraf albümüne bakıyormuş gibi, bir albüm kapağına bakıyormuş gibi duygusu oldu açıkçası.
Evet, böyle ben fotoğraflardan oluşsun istiyordum. Biraz hareket de eklediler. Sadece fotoğraflardan da olabilirdi mesela.
Çok güzel olmuş. Yok, hareket güzel olmuş, iyi fikir olmuş.
Ha, o da fena olmadı.
Şimdi bol bol konser mi var?
Ya hep var.
Hı hı.
Son altı yıldır filan tekrar bir keşfettiler beni.
Evet, çok yoğun çalışıyorsun. İyi ki keşfettiler seni.
Kumralım şarkısı aslında kendi başına bir şey oldu.
Evet, Kumralım.
Yeni bir fenomen oldu ve e, Yeni nesli, yeni neslin de yeni neslini, bayağı küçük çocukları yani.
Evet.
Benim oğlumun sınıf arkadaşlarını filan mesela. Onun babası, babası sen e, bu şarkıyı yazan senin baban mı filan durumlara filan geldi.
O!
O yüzden e, şeyim de çoğaldı. Talebim.
Tabii.
Çok şükür. E, işte yaşadığımız olaylardan dolayı biraz azalmalar oluyor işlerde olsun. İnişli çıkışlı hayat böyle bir şey. E, benim de hoşuma gidiyor. Bir kere diri tutuyor.
Tabii.
E, çok yoruldum ya birazcık dinleneyim bir şey yapmayayım dediğim zaman ki oluyor öyle birkaç hafta. Hiç güzel olmuyor.
Sen yap ama bir de sen durdun çok bir ara çok sessizliğe bürünmüştün de.
Gene yapıyordum ama yok yok vardı abi var.
Su vereyim mi? Var mı suyun? Hah.
İşte e, o dönemi bırak, bırakalım. Şimdi bile bir iki hafta ara verdiğim zaman ki kendi isteğimle bazısı, bazısı mecburen sıkılıyorum böyle.
Ya.
Ben ne yapacağım ya diyor. Çünkü benim bildiğim başka hiçbir şey yok. Hobim de yok. Yani hiçbir hobim yok. Hiçbir başka konuda yeteneğim yok. Bildiğim başka bir şey yok.
Ya, kıyamam sana.
Ne yapacağım ben yani? Arkadaşlarla yemeğe çıkabilirim. Bu kadar yani.
Evet.
Ya çıkıp insanlara şarkı söylerim, beraber bir şey paylaşırız.
Evet.
Daha çok onların e, mutlu olmasına uğraşıyorum ama. Bu doğru. Bazen orada evet diyor. Her zaman daha fazlasını isterler. Bu böyledir yani. Sen de her zaman daha fazlasını vermek zorundasın böyle. Ee, dediğim gibi bambaşka şey, şeyler diyor ya, ben de pek bambaşka bir şey yok. Hep bunlar var yani. Bu kadar. Böyle bir hayat.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? İstikrar da bir bambaşkalık artık.
Evet yani mesela e, en büyük hobin nedir diye sordular geçenlerde. Daha önce düşündüğüm için kolaylıkla cevap verdim. Burada da verebilirim. Hiçbir şey yapmamak.
İşte bu hepimizin becerdiği bir şey değil.
En büyük hobim bu benim. Evet. Hiçbir şey yapmamak en büyük hobim. Ama gerçekten hiçbir şey yapmamak. Yani işte, nasıl yani filan. Evet, bildiğin hiçbir şey yapmamak yani.
Kitap bile okumamak.
Hiçbir şey yok.
Öylece durmak.
Evet evet hiçbir şey yapmamak.
Ben beceremiyorum.
Bu benim hobim.
Muhteşem bir şey.
Evet. Yani çok uzun sürmüyor tabii bu ama.
Bir sürü insan hiçbir şey yapmamak üzerine kurslar falan alıyor.
Ya tabii hobi de zaten yirmi dört saat süren bir şey değil.
Nasıl yapabiliyorsun?
Hobinin özelliği odur yani. Ara sıra yapılan bir şeydir ya. Bu da benim ara sıra yaptığım bir şey ama en büyük hobim bu.
Evet.
Başka hobilerim de fazla yok. Demin söylediğim gibi ama en büyüğü bu.
Peki biraz önce bir şeyden bahsedeceğim dedin. Artık sonlara geliyoruz.
E, evet, şurada şimdi bu e, bir şeyler ben de getirmek istedim.
Hı hı.
E, ama bulamadım aradığım şeyi. E, seninle biz e, neydik? Kayınbaba, kayınvalide miydik?
Neydi?
Hatırla bakalım.
Dur, neydi?
Senin bir kedin vardı, benim bir kedim vardı.
Evet, kediler bizim akrabaydı.
Ya tabii. Olacaktı, olamadılar.
Evet, evet.
Senin Cadı diye bir kedin vardı.
Cadı, evet.
Benim de Gıcır diye bir kedim vardı.
Evet.
Cadı herhalde hayatta değildir.
Eee, araba ezdi.
Öyle mi? Aa, öyle dedi çok.
Yoksa çok uzun yaşadı.
Benimki de öyle. on on altı yaşına kadar.
Evet, benimki de on ikiydi, araba çarptı.
Bizimki kendi e, Eceliyle ondan sonra öldü.
Evet.
Onları biz çiftleştirmeye çalıştık.
Çiftleştirecektik. Evet.
Dediler ki veterinerler kızın evine gider erkek dediler.
Evet.
Yoksa kızlar çekinir filan demiş. Bizimki sizin evde kaldı bir süre ama sonra olmadı.
Evet, geldi. Doğru söylüyorsun.
Ee, fakat bizimki eve döndükten sonra aşırı mutsuz oldu. Büyük ihtimalle aşık olmuştur cadıya.
Cadıya aşık olmuştur.
Ondan sonra ve hayatı boyunca da başka hiçbir kediyi sevmedi.
A!
<chuckles>
Buna şarkı yapılırmış. <chuckles> Benim kızım güzeldi.
Güzeldi çok çok.
Hii, cadım çok güzel.
İkisi de beyaz.
Evet, bembeyaz ikisi de ama ikisi yan yana.
Beyaz böyle çinçila mı derler. Onlarla ilgili işte şeyi aradım. Tasma aradım, bulamadım.
A!
Evde şimdi bir çalışma odamla ilgili bir şey var. Çok karışık orası, bulamadım.
Ya.
Bizimkini getireyim dedim. O da şimdi burada başka bir kedim var. Onun ismi boynunda olmayacak. Aradım aradım, bulamadım bir şey.
Bulunca gönder arkadaşım.
Onlarla ilgili burada beyaz şeyi koyunu görünce beyaz tüyler oradan aklıma.
Evet ya. Bak sen böyle söyleyince ikisinin de yüzü, suratı, o bembeyaz hâlleri gözümün önüne geldi biliyor musun?
Ya
Zihin ne çabuk unutuyor ya.
sen bana anlatmıştın. Benimki kaçıyor, o kovalıyor, senin kaçıyor, kovalıyor.
Evet, evet, sürekli öylelerdi, birbirlerini kovalıyorlardı evin içinde.
Sürekli. Acaba bizim eve mi gelse dedik, bilmem ne dedik, olmadı ama.
Evet, ama evet doğru söylüyorsun.
Maalesef.
Orada bir aşk vardı da bir türlü onu ne yapacaklarını bulamadılar yani oradan yürü
Olmadı. Sonra ben onu e, ne deniyor? E, kısırlaştırdım ki e, o aşktan e, unutsun aşkı diye.
Kısırlaştırma. Hımm. Aşk. Unutmaz.
Ama unutamadı.
Vefalı.
Başka hiçbir sevgilisi olmadı.
Yerim onu ben.
<chuckles> Ya çok güzel bir kediydi gerçekten.
Ya. Ah be!
İkisi de çok güzeldi.
Ne güzel bir şey hatırlattın bana. Cadı da benim için o kadar kıymetliydi ki çok üzülmüştüm vefat ettiğinde. Eee, şimdi de üç tane kedi, bir köpek. Ben tabii vazgeçemiyorum. Dört ayaklılar benim evlatlarım yani olacak iş değil.
Bizde de iki, iki. Evet, ben vallahi benim koltuğumda oturuyor hep. Koltuğum var.
Ah kalbim.
Kaldıramıyorum bir türlü. Geçen sinirleniyorum da yani. Zaten ben işimi gücümü bitirdiğim zaman gelip o koltuğa oturup şöyle saçma sapan bir şeylere bakarak bir rahatlamam lazım.
Dinleneceğim.
Böyle gel bir bakmış oturuyor, oturuyor. Kaldır, kaldır, kalk diyorum, kalkmıyor bilmem ne. Ondan sonra geçen bir şey okudum. Çok önemli bir yazar ya. John Steinbeck mi birisi, e, solakmış adam.
E?
Kedisi sol eline yatmayı çok sevdiği için sağ eliyle yazı yazmayı öğrenmiş. Ve romanlarını sağ eliyle yazmış.
Ne diyorsun?
Yani sırf onu rahatsız etmemek. Çünkü önce buraya getiriyormuş, sağ eline yatırıyor burada. Gene gelip buna yatıyormuş. O da demiş ki ben bari bu elle yazmayı öğreneyim. Kedilerin böyle bir acayip bir şeyi var insanlar üzerinde.
Çok, ben ben çok seviyorum.
Ben de köpeklerin bambaşka, kedilerin bambaşka.
Evet, evet.
Ama işte ben e, kedici oldum çünkü kediler de benim gibi evci.
Şimdi onu diyecektim.
Ha.
Senin ruhun kedi zaten.
Evet, ben kedi gibi olabiliyorum yani.
Evet, evet, sen öylesin.
Evet.
O yüzden kedi seviyor olmana şaşırmıyorum.
Evet, çok normal.
Ay, hatırladım damadımı ya.
<chuckles>